Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, neredeyim? Ha, buradaymışım. Küçücük görünüyorum. Neden görünmüyor? Neyse arkadaşlar, bugün sizinle nasıl ücretsiz görünmez olur, olur, olunur onu göstereceğim. İlk olarak buradan binek bir petinizi çıkartıyorsunuz. Ben mesela bunu çıkarttım şimdi. Buradan ilk ben şuradan çıkartayım bir bunu. Aa, hmm, e, ne oluyor? Aa, ne oluyor ya? Heh. Şimdi arkadaşlar buradan bu duş alma yerine ya da yatma yerine giriyorsunuz. Buradan şöyle, şu an görünmez olduk arkadaşlar. Bakın mesela şu an buradan top çıkartacağım. Gücünü kullanacağım. Bakın şu an gücünü kullandım. Gücünü yine kullanıyorum. Araç süremiyorum çünkü petimin üstündeyim. Petin üstünden inerseniz tüm şey gider. Mesela şu an kullanıyorum. Nerede kullanıyorum derseniz bakın şurada köşede kullanıyorum. Buradan mesela balık çıkarttım. Bakın boyumdan büyük şurada. Şimdi arkadaşlar, eğer bu da size işe yaradıysa lütfen like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.